Şöyle, eee, bunu anlamamak imkansızdır diye düşünüyorum. Pqueen, Queen ne demek? Ne demek?
As a child, you would wait and watch from far away. But you always knew that you'd be the one that work while they all play.
Benim bin abone olmam çok çok zor. Gerçekten çok zor. Bütün bir yayını böyle yapacağım bin abone olduğum gün.
And
bin abonede Batuhan'la şurada twerk yaptırtacağım, tamam mı? Kanal ban yerse de yer. üç yüz abone olduk. üç yüz abone olduk. <laughs> Hepiniz, hepiniz iyi ki varsınız. Biz bir aileyiz. <laughs> Biz bir aileyiz. Çok duygulandım. Şu köşedeki kız, şu köşedeki kız. İki yıl sonra bin abonen olacak, haberin olsun. Köşedeki kız.
Pelin Baynazoğlu.
Pelin Pqueen Baynazoğlu.
Tam olarak sağ köşede dokuz yüz doksan yazıyor. dokuz yüz doksan yazıyor. Allah'ım. Dur bilim. Şu anda <laughs> tamı tamına bin sekiz abone. Yemin ediyorum aylardır sürekli olarak kendime bunun olmayacağına o kadar inandırmışım ki şu an olmadı gibi geliyor hatta.
from dusk.
Are you ready?
Got that I like you, 'cause you got that something that I need in my life. So give it to me, Got that like you, 'cause you got that something that I need in my life, that I need. So 'cause you got that.
Bin abone olunca bu kız Amerika'ya kaçar. Bu kız Amerika'ya kaçar bin abone sonrası.
Ciddi. Şu an Amerika'dasın. Hamburger, hot dog.
Merhaba. Nasılsın? Daha hastayım.
Hasta mısın?
Evet.
Ben de sana hastayım.
Duydunuz mu bana dedi. Ya bana dedi salak.
Bende balık malık kalmadı.
Ay.
Lan.
Gerçekten istemeden yapıyorum.
Bir şey diyeceğim.
Üzüldüm yani.
Bizim diğer kız nerede? Kızlar odasına bir gir bakayım. Yener.
Tatlım, yatıyor musun yavrum? Yatarken ne kadar da seksi oluyorsun.
Ya git başımdan be sapık herif.
Seksi Arif otuz bir otuz bir olarak ben de sizlerle beraberim bu akşam.
Mücadele eder misin lütfen?
Hemen ediyorum.
Pelin Hanım, öncelikle TikTok'tan sizi ekledim. Mesajlaştık bir süre. Yalnız anladığım kadarıyla siz değilmişsiniz. O sizin nickinizi taklit eden sekiz milyar tuhaf fanınızdan bir tanesiymiş. Yanlış yanlış insanlara fotoğraf göndermek durumunda kaldım.
Bugün Burger King'den çocuk menüsü <laughs> söyledim de bunu yolladılar. Şu et senin, bu et de benim.
Ben ben yemin ediyorum biliyorum böyle olacağını.
Allah çarpsın ki yanlış.
Gelme, gelmeyin, gelmeyin. Bura benim ateşim, gelmeyin.
Allah kahretsin.
Adamı mı kesti? Pelin mu yaptı?
Ay kuş kondu mızrağıma.
Ana getir öldüreyim.
Mızrağıma kuş kondu da resmi gibi değil mi?
Nerede kız?
Benimki elimde, elimdekini aldı. Ver elimdekini. Ya ben açayım ama. Nasıl abi gerçek boyum? <laughs> Gerçek boyum. Muğla'da bir adam halay çekerken kendini bıçakladı. Bu arada bu benim izleyicim yani. <laughs> Yüzde yüz. Abonesi olabilir. Tahminleri alayım. Tam lan in lan aşağı o zaman. İn aşağı koşup duracağına. Delirttin beni. Kusura bakmayın. Arkadaşlar, arkadaşlar bu çok gizli. Şimdi onları kışkırtacağım. Şimdi onlara ufak bir kışkırtma çekeceğim. Hep birlikte izleyin bunu mutlaka, tamam mı?
Hepsi ilaç, hepsi apçı.
Bir söyleyeceğim ya, ateşte ben üşümüşüm bu arada.
Ateşte et varsa yiyebilirsiniz bu arada. Ben
var mıymış?
Aa, ben şu an kışkırdım, gel buraya.
Ne yapacağız onu düşünmek lazım. Ha. Yumurtaya gideceğim ona. Ay! Ananı satayım senin.
Anam orada sağda bir şey var lan. Bir dakika sağda bir şey var.
Aa bebek bu. Aa! Ödümü patlattı şerefsiz.
Paketem de pişirer. Ya biz
Aa!
Ne oluyor be?
Allah <laughs> ses geldi, videoyu izliyordum.
Ben alkol içtim.
Oo, Allah! Yanlışlıkla düştüm. Yardım edin. Yardım edin. Burada biri var. on tane kolu var. Allah çarpsın.
Tırman hemen.
Ne bu? Ne yapıyor?
Aranızdan birinde kuru kafa gözüküyor.
Aa, dinamit yaktım.
Lan dur, bana ne atıyorsun? Oha başlar. Manyak. Dinamit sol alttaymış, tamam.
Tamam. Sungur'u
Yok ben bulana kadar Mete seçip zaten.